Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Evet. Başkanım, iki tane yeni projenizden bahsettiniz program öncesi.
Evet.
Çay Yolu ve Parkı ve Millet Lokantası. Şimdi Çay Yolu Parkı ve Millet Lokantası, bu olayı kısaca bir anlatır mısınız? İlk önce bizi bilgilendirirseniz bu konuyla ilgili sorular sormak istiyorum ben.
Çay Yolu Parkı bu görmüş olduğunuz hemen Kızılay'dan Balık Pazarı'na kadar olan bölgeye, Kızılay İşler Merkezi'ne kadar olan arka tarafa yapılacak böyle muhteşem bir şehir, şu andaki şehir bahçemiz gibi, şehir parkımız gibi muhteşem bir park yapılacak buraya.
Kızılay İş Merkezi'nden. Bu otobüs duraklarının olduğu yerler değil mi? Evet. Evet. Benim dikkatimi çeken, ilgilendiğim Millet Lokantası. Millet Lokantası ne demek?
Millet lokantası da şöyle olacak. Üç çeşit yemek çıkartacak Millet lokantası. Yani çok ucuz bir şekilde, yani maliyetine, ma- maliyetinin dahi altında, yani maliyetinin altında.
Rakam alabilir. Yani şöyle diyebilir miyiz? Şimdi ben Karabük'te en ucuz lokantaya gitsem bir çorba kırk lirayla elli lira arası. Bir ana yemek, etsiz bir ana yemek altmış lirayla seksen lira arası.
Evet. Evet.
Hele etli bir yemek yersem yüz yüz yirmi lira. Yani ortalama bir çorba, bir ana yemek, bir su içtiğim zaman minimum yüz elli lira veriyoruz.
Vallahi yani biz, yani biz de şöyle yapacağız.
Minimum.
Bugünkü güne göre konuşuyorum. İlerideki gün ne olacağını bilmiyorum. Bugünkü güne göre elli liradan biz üç öğün yemek verip vatandaşı burada doyurmayı düşünüyoruz zaten.
Yani emekli Ahmet Ağa Kapılı'dan binecek otobüsü ücretsiz. Gelecek elli lira burada üç kap yemek yiyecek.
Evet, burada üç kapını yiyecek, evine dönecek.
Suyunu içecek, yemeği, ekmeğini yiyecek. elli lira ciddi bir düşük rakam. Bir çorba parası çünkü.
Nasıl?
Bugün bir çorba parası.
Şimdi burada şöyle, şimdi bir de şöyle de bir uygulama olabilir burada.
Bir lokantada bir çorba elli lira.
Bizim Karabük'ümüzün tüm esnafı, hadlicisi, tüccarı, yani tüccarı yardım da sever. Burada farklı bir uygulamayı da onlar zaten ortaya çıkartabilir. Askıda yemek de başlatabilirler yani.
Ha, tamamen ücretsiz diyorsunuz.
Tabii o da tamamen
Yani bir iş adamı der ki ben bugün yüz kişinin yemeğini ben karşılıyorum.
askıda yüz tane yemeğim var.
Oo evet.
Yani bunu bir usul olarak Karabük'e getirebiliriz ki bu da mükemmel bir şey olur. Benim bilmiş olduğum, yani böyle şeyleri söylemekte de fayda var. Mesela en son Irak'ta iş yapmış olduğum bir kişi, iş, iş sahibi kişi tam Erbil'in ortasında bir parkta günde bin beş yüz kişiye her öğlen yemek veriyor.
Ücretsiz.
Devletten izin almış oraya. Yani özel bin beş yüz kişiye yemek veriyor. Bizim de yani Haticemizin birisi der ki günlük ben elli yemek vereyim, yirmi yemek vereyim. Deriz ki kardeşim işte bir aşevi gibi bizim günde iki yüz üç yüz de askıda yemeğimiz var. Gelsin garip Karnını doyursun.
Bu millet lokantası kaç kişilik bir kapasitesi olacak başkanım, biliyor musunuz?
Yani bu, şimdi şöyle söyleyeyim, böyle bir lokantanın kapasitesi o kadar önemli değil. yüz kişi de olsa, elli kişi de olsa yiyen kalkacak zaten yani.
Evet. Yani günde bin kişiye, bin beş yüz kişiye yemek verilebilir mi?
Yani üç yüz beş yüzden başlanır, duruma göre bakılır yani.
üç yüz beş yüz yani elli liraya günde bin kişiler kuyruk olur orada.
Tabii. Yani olursa veririz.
Kuyruk olur yani.
Yani olursa geliriz yani biz.
Ciddi talep.
Hani biz de isterdik şey gibi nohut falan da dikmek ama öyle bir tarım anlayışı
Peki Ramazanlarda iftarı ücretsiz verebilir misiniz burada?
ee, var zaten o programı şu anda bu Ramazan'da da var.
Yani millet lokantasında Ramazanlarda iftar yemekleri ücretsiz olabilir mi?
Ya o da şöyle olur, gene iş adamları der ki bu akşam ben veriyorum, öbürü ben veriyorum, her zaman.
İftar çadırından hariç bir de iftar çadırınız var sizin.
Ha, ya, bu, bu, ya aynı sistemi buraya taşıyabilirler yani, taşıyabiliriz.
Evet, evet.
Ama bu da muhteşem bir proje.
Tamamen belediyenin imkanları doğrultusunda bu millet lokantası değil mi?
Tabii tabii.
Belediyenin çalışanları
Ya bir kere bakın size şöyle söyleyeyim, burası muazzam bir şehir parkından daha e, çok güzel dere kenarında bir yer yapıyoruz.
artık park gölgede kaldı lokantanın yanında. <laughs>
Bir yanına da lokantasını koyuyoruz.
Evet.
Çok sosyal bir yer oluyor burası. Yani çok e, farklı bir anlayış olarak bunları da tamamlıyoruz.
Evet.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.